Kütahya Tavşanlı'dan Bursa Mudanya'ya yola çıkan tur otobüsü Domaniç mevkisinde şarampole yuvarlandı. Kazada 3 kişi hayatını kaybetti, 37 kişi yaralandı. Kenan Yiğit idaresindeki tur otobüsü Domaniç mevkiinde şarampole devrildi. Otobüs şoförü ve 2 yolcu olay yerinde yaşamını yitirdi. 37 yaralı ise ambulanslarla Kütahya ve Bursa'daki hastanelere sevk edildi. Ekipler kaza bölgesinde geniş çaplı güvenlik tedbiri alırken kazaya ilişkin tahkikat başlatıldı.
Ekiplerimiz, AFAD ekiplerimiz, sağlık ekiplerimiz, itfaiye ekiplerimiz olaya müdahil oldular, müdahale ettiler. Bütün yaralıları hastanelere sevk edildi. Bunlardan 31 tanesi bizim Bursa Devlet Hastanelerine, 6 tanesi de Kütahya Devlet Hastanesi'ne sevk edilen yaralı var. Maalesef ki 3 tane vatandaşımızı da kaybettik. Allah rahmet eylesin.
Yaklaşık bir ay önce evlenen çifti kaza ayırdı. Hayatını kaybeden eşinin başından ayrılmayan kadın gözyaşlarına boğuldu.
Hiçbir şey yok ona.
Feci kaza Kahramanmaraş'ta yaşandı. Batuhan Kılınç çalıştığı yerde başkasına ait olduğu öğrenilen otomobille sabahın erken saatlerinde işyerinden çıktı. Bulvar üzerinde seyreden sürücü direksiyon hakimiyetini kaybederek refüjdeki ağaca çarptı. Kazada ortadan ikiye ayrılan aracın sürücüsünün hayatını kaybettiği belirlendi. Bölgeye giden sürücünün eşi Fatma Nur Kılınç ise ölen eşinin elinden tutarak yanından ayrılmak istemedi. Polisin olay yeri incelemesinin ardından genç sürücünün cansız bedeni morga kaldırıldı.